F C yirmi beş Galatasaray kariyerimizin yeni bir bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Trendyol Süper Lig'de şampiyon olmuştuk. Bu bölümde Porto karşısında Avrupa Ligi'nde çeyrek final maçına çıkıyor olacağız. Deplasmandayız. Porto deplasmanına gideceğiz. Bir dönüş yapalım. Nelson'a dönüş yaptık. Devam et diyoruz. Hız kesmeden Porto karşılaşmasına doğru geçelim. Porto deplasmanına UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final maça doğru geçiyoruz. Öncesinde bir haberler. Haberlerde bakalım dikkatimizi çeken herhangi bir haber var mı? Son haberlere de bakacak olursak yok. Rakip analizi diyelim. Porto karşısında rakip analizinde Costa kalede olması bekleniyor. Porto ekibinde Wendel, Otavio, Ze Pedro, Zaidu dörtlü savunma hattı bekleniyor. Nico, Varel, Galeno, Vieira, Ivan Jemi beşli orta saha hattı bekleniyor. Navarro'da forvette olması bekleniyor. Porto ekibinde dört iki üç bir geniş şeklinde oynuyormuş. Kanat oyunu oynayan bir takım Porto ekibi. Kanat takımı oynuyorlarsa ofansif tarzı en büyük gücü topa sahip sahipken sergilediği sabırdan alır. Oyuncuları arkaya doğru koşu yapıyormuş. Bunda devam edeceğiz. Agresif bir şekilde pres yapıyorlar. Yani bu demek olur ki top bizdeyken baktık üzerimize doğru koşan iki üç oyuncu varsa biz boşlukları görerek ilerleyeceğiz. Wendel, Zaidu Varel, Nico, Varela, Galeno. Dikkat etmemiz gereken altı isim. Son beş maçın dördünü kazanmış, birisinde de mağlup olmuş Porto ekibi. Puan durumu diyelim. Porto'yla Galatasaray karşı karşıya geliyor. Lazio, Dinamo Kiev, Olympiakos, Anderlecht, Olimpik Lyon'la Tottenham karşı karşıya gelecek çeyrek finalde Avrupa Ligi'nde. Basın toplantısı dedik.
Thanks, guys. We're going to get started with the questions now.
Galatasaray Porto deplasmanına çıkmadan önce bir basın toplantısında kanatlarda oynamak, genellikle taç çizgilerine bindirmek ve yükleme yapan Porto için önemli. Sizce Ayhan her zaman oyunu, her zamanki oyununu oynayabilecek mi? Yoksa işinin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ayhan gelişti ve bu gelişmeyi maçta da devam ettirmesini istiyorum diyor Okan Buruk. Galeno koşuları ve içe kat etme yeteneğiyle beklerin kabusu olup ortalığı kasıp kavurmayı sürdürüyor. Sizce Ayhan bu tehdidi durdurabilir mi? Bence Ayhan isterse bir treni bile durdurabilir diyor Okan Buruk. Kaan Ayhan'ın bugün yeterince motive ettik herhalde. Alınan bilgilere göre Osimhen santrafor'da oynayacak. Osimhen her pozisyon, pozisyonda oynama yeteneğine ve azmine sahip. Bundan hiç şüphem yok diyor Okan Buruk. Moraller tavan. Porto maçına doğru geçiyoruz.
That's all we have time for now. Thank you.
Başka soru almayacağım dedi Okan Buruk. Evet, maç gündelik beklemeye niyetim yok. Bir an önce maça geçmek istiyorum. Estadio Drago'dayız. Porto'nun stadyumundayız. on Nisan iki bin yirmi beş tarihini gösteriyor takvim. Karşılaşma yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak. Seçkin zorluğundayız. Açık bir hava bizi bekliyor. Formalar gayet güzel duruyor. Porto deplasmanına doğru hareket edelim. Estadio Drago'dayız. Galatasaray'ımız Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Porto deplasmanına çıkıyor.
Avrupa Ligi'nin çeyrek finalinden herkese iyi akşamlar. Porto Galatasaray karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Temsilcimiz Galatasaray, Portekiz temsilcisi Porto karşısında çeyrek finalde maça çıkıyor. Galatasaray Süper Lig'de Nisan ayının ilk haftasında şampiyonluğunu yaşadı. Artık tüm rotasını, tüm gücünü Avrupa Ligi'ne çevirmiş durumda. Evet, Avrupa Ligi müziğini dinledik. Portekizli temsilcisi Porto takımının ilk on biri Costa kalede, El Hilali, Da Silva, Perez, Sainzi, dörtlü savunma hattı, Galeno, Vieira, Franco, Estequeira, Varela, beşli orta saha hattı, Navarro forvette olması durumunda. Navarro da forvette daha doğrusu. dört iki üç bir şeklinde sahaya diziliyor Porto ekibi. Portekiz Ligi'nin en güçlü ekiplerinden birisiyle karşı karşıyayız bu akşam. Bakalım kendi evlerinde neler yapacak Porto. İşte Galatasaray'ımız, onlar da takım fotoğrafını çektiriyor. Hemen sağ, sol üstte Galatasaray taraftarı da ekranlarda. Muslera kalede, Jakobs, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan dörtlü savunma attı. Yunus Akgün, Gabriel Sara, Lucas Torreira, Barış Alper Yılmaz dörtlü orta saha hattımız. Osimhen ve Mauro Icardi forvet hattında görev alacaklar. dört dört iki şeklinde sahaya diziliyor Galatasaray ve Okan Buruk'un öğrencileri. Maça Porto başlıyor. Avrupa Ligi'ndeki çeyrek final mücadelemiz başlıyor. Temsilcimiz Galatasaray'a başarılar. Zorlu doksan dakika başladı. Torreira bravo. Sanchez. Döndü Muslera. Gabriel Sara'ya oynadı. Sara. Sara'dan Icardi düşüncesi. Icardi'ye gitmedi top. Barış Alper kafasıyla Icardi'ye indirdi. Osimhen. Osimhen.
Osimhen kendi gitti. Osimhen'in ortası Icardi'ye. Icardi! Keşke kontrol etmeden vursaydı Mauro Icardi. Sara'dan Barış Alper Yılmaz. Osimhen kaçıyor. Osimhen şimdi. Osimhen'den Mauro Icardi. Icardi'den Yunus. Yunus açtı Osimhen'e. Osimhen ceza sahası dışındaysa hala top bizde. Gabriel Sara. Sara vurdu. Top kalecide kaldı. Torreira, İsmail Jakobs. Yunus şimdi. Yunus döndü. Yunus'un ortası. İyi bir orta. Kafa vuruşu gelmedi. Oynadı Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper'den Torreira. Torreira'nın pası Icardi'ye. Icardi'ye çekti. Icardi da Costa. Top bizde kalsın. Hayır, yapma. Yapmayalım. Yapmayalım. Sanchez bravo. Gabriel Sara hemen oynadı Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper Yılmaz'ın önünde boşluk var. Osimhen'e verdik. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen'den Barış Alper'e. Barış Alper. Top dışarıda. İsmail Jakobs indirdi. Yunus. Yunus'tan Icardi'ye çok iyi top. Icardi'nin vuruşu da Costa. İnanılmaz. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. sıfır sıfır. İnanılmaz bir ilk yarı. dört şut çektik. İkinci yarı o golü umuyoruz ki buluruz. Şu anki gidişat golü bulacağız gibi. İkinci yarıya Galatasaray başladı. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler yapacağız. Orta alanda boşlukları var. Orayı iyi kullandılar. Ara pasla geçti. İsmail Jakobs bravo. İlkinde başarılı. Top hala Porto'da. Aman aman o boşluğu vermeyelim. Attı çalımı, golünü de attı. bir sıfır önde Porto. O boşluğu da vermeyecektik. Porto bir sıfır öne geçiyor. Basit bir hata. Golü buldu Porto ekibi. Tekrar ve tekrar izliyoruz. Porto bir sıfır önde kendi evinde. Hızlıca başlamak istiyoruz. Yunus şimdi. Yunus'tan İsmail. İsmail Jakobs açtı. Icardi'ye doğru. Icardi offside.
Döndü Gabriel Sara şimdi. Sara'dan Icardi'ye çok iyi top. Icardi. Icardi olmadı. Porto geldi. Bravo Abdülkerim. Jelert. Yunus. Gabriel Sara. Sara. Sara'dan müthiş bir top. Osimhen tuttu. Osimhen attı golünü. Victor Osimhen attı bir bir. Gabriel Sara. Nokta atışı bir pas. Müthiş kontrol, müthiş gol Victor Osimhen'den. Büyük sevinç var. Porto deplasmanda Galatasaray oyunculardan. Victor Osimhen. Güzel kontrol, çok sert vurdu, attı golünü. Tekrardan izliyoruz. Victor Osimhen'in golü. Galatasaray beraberlik golü buldu Osimhen'le. Tekrardan başlıyor Porto ekibi. Gol Victor Osimhen. Maç ortak olduk. Sanchez şimdi. Sanchez'den Icardi. Icardi'den Osimhen. Osimhen'den Barış Alper Yılmaz. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Açtı ortasını. Yunus'un kafası. İyi bir kafa gelmedi. Bravo. Bravo takım. Gabriel Sara. Mertens. Mertens'ten Osimhen. Osimhen'den yine Mertens. Mertens'ten Yunus'a harika bir top. Yunus Akgün ceza sahası içerisine girmeden açtı ortasını. Icardi'nin kafası da Costa. Son dakikalarda harika bir kurtarış yaptı da Costa. Gabriel Sara şimdi. Sara'nın ortası. Icardi'nin kafası yine da Costa. İnanılmaz bir kurtarış. Bir köşe vuruşu daha. Bir orta daha geldi. Icardi bomboş. Icardi çizgide müdahale. Çizgide müdahale geldi. Aman dikkat. Aman dikkat. Son dakikalarda izin vermeyelim, top bizde. Şimdi Icardi'ye doğru. Icardi aldı topu. Icardi çekti. Icardi'nin plasesi, top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Maç bitiyor. Icardi, Icardi, Icardi. İnanılmaz kaçırdı Mauro Icardi. Maç bitiyor. Beraberlikle ayrılıyoruz. Olsun. Bundan sonraki maç Rams Park'ta. Kendi evimizde oynuyor olacağız. Porto bir, Galatasaray bir. Maçın skoru.
İnanılmaz bir futbol oynadık ama işte futbol. İşte futbol bu. Tottenham bir sıfır. Tottenham dört bir yenmiş.
Hi, can you chat to us for a second about the match?
Sara müthiş bir maç çıkarttı. Hiçbir şey söyleyemem. Kaan Ayhan da gayet iyiydi.
Thanks, that'll be
Takım iyiydi ya. Takım kötü oynadı dersek haksızlık. Seninle gurur duyuyoruz Gabriel Sara. Bir haberlere bakalım. Osimhen iyi bir performans sergilese de Galatasaray Porto engelini aşamadı. bir bir berabere kaldı. Kimin aklına gelirdi ki? Yorumu gelmiş. Ahmet bu duruma biraz sinirlenmiş. Porto karşısında sergilediği harika performansın ardından Sanchez'i kutluyoruz. Maçın oyuncusu olmuş. Evet, ilerle diyelim. Antalya deplasmanına geçiyoruz. Antalyaspor Galatasaray karşı karşıya gelecek. Zaten şampiyonuz. Ondan dolayı bizim için rahat bir maç olacak. Bildirimlere bakalım, bir Nelson yazmış. Önümüzde daha önemli maçlar var diyelim ama Nelson bu maç oynayabilir Nelson. Neden olmasın? Rakip analize basalım. Antalya on yedinci sırada. Gördüğünüz gibi artık bunlara çok önem vermeye gerek yok. Çünkü asıl olanağımız Avrupa Ligi olduğu için bu taraflara artık çok durmamıza gerek yok bu tarafın üstünde. Yine de maçlarımızı oynayacağız. Yine de biz galibiyet almaya devam etmeye çalışacağız. Ama bizim asıl olayımız artık Avrupa Ligi. Avrupa maçı olmadığı sürece rakip analizinde çok fazla vakit geçirmeye gerek yok. İki takım da merakla beklenen Trendyol Süper Lig maçına hazırlanırken Fenerbahçe Beşiktaş rekabetinde yeni bir karşılaşma için her şey hazır haberi yapılmış. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Finlandiya ile görüşmeli Okan Buruk. Ben önden söylemiş olayım. Nelson bir mesaj atmış. Düşüneceğiz Nelson, düşüneceğim. Şu Finlandiya'nın teklifini bir reddedelim. Onaylı dedik. Geriye geldik. Maç günü diyeceğiz. Antalya deplasmana gidiyoruz. Puan durumunda zaten şampiyon olduk. Biz şampiyonluğumuzu garantiledik. Arkamızdan Fenerbahçe geliyormuş. Antalyaspor'da on yedinci sırada. Kayserispor'da sonuncu sıradaymış. Maç günü diyelim. Antalya maça doğru geçelim. Ama ilk on birde bayağı yorgunluklar var. Muslera mesela yorgun. Muslera yerine Güvenç oynasın. Kanayhan yorgun. Yenart başlasın. Nelson'la da Sanchez başlasın. Kaptanlığı da Icardi'ye verelim bu maçlık. Evet, Antalya deplasmanına gidiyoruz. Zorlu bir deplasman bizi bekliyor olacak. Antalya karşısında dört dört iki çıkıyor olacağız. Karşılaşma saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Antalya Stadyumundayız. Güzel Sena Gözükpark maçı hakemi. on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Yağmurlu bir maç bizi bekliyor. Seçkin zorluğunda oynuyor olacağız. Muslera bu maçı çıkartabilir mi diye bakıyorum. Muslera bu maçlık yedek olsun. Sıkıntı yok. Biz maçımıza doğru geçelim. Antalya maçına doğru geçiyoruz.
Antalya Stadyumundan herkese iyi akşamlar. Antalyaspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Şampiyon Galatasaray deplasmanda Antalya'da oynuyor olacak. Geçen hafta Trabzonspor'a karşı üç sıfır galip geldikten sonra şampiyonluğunu ilan etmişti sarı kırmızılı ekip. Artık bundan sonraki Süper Lig maçları onlar için normal birer maç olacak. Asıl rotası Avrupa Ligi olacaktır sarı kırmızılı ekibin. Karşılaşmaya Galatasaray başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Güray döndü geriye. Safiru. Safiru'nun pası. Bir şut. Güray izin vermedi. Nelson'dan Barış Alper Yılmaz. Ondan Victor Osimhen. Osimhen şimdi. Osimhen'den Icardi'ye. Icardi aldı. Icardi'nin vuruşu kaleci çıkarttı. Yunus yükseltmek istedi, topu yükseltemiyor. Antalya orta saha alanlarında pas çeviriyor. Bir şut geldi, Güray bir kez daha izin vermiyor. Güray Vural. Bugün Muslera'nın yorgunluğunda o kalede görev yapıyor. Yunus, İsmail Jakobs, Lucas Torreira, Barış Alper, ondan Mauro Icardi, Icardi'nin arapası Yunus'a, Yunus tuttu. Yunus iyi yükseltti. Osimhen'in vuruşu yan ağlarda kalıyor. Victor Osimhen. Nelson, Gabriel Sara. Sara'dan Barış Alper Yılmaz. Barış. Şimdi Barış Alper. Aç ortasını. Galatasaray frikik kullanacak Gabriel Sara ile. Şimdi Gabriel Sara. Sara topun gerisinde. Gabriel Sara geliyor. Sara kaleye baktı. Sara'nın vuruşu direkten döndü. Bir kafa İsmail'den. Top dışarıda. Sarı kırmızı rakip gole çok yaklaştı. Barış indirdi. Gabriel Sara. Sara. Sara'nın vuruşu kaleci Osimhen. Osimhen aç ortasını. Icardi'nin kafası top ağlarda, Mauro Icardi. Dakika altmış yedi, Icardi'nin golü. Antalya deplasmanında Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen açtı ortasını. Kaleci de çıktı. Ama dokunan Icardi oluyor. Galatasaray bir sıfır önde. Icardi'nin kafa golü.
İşte Icardi'nin gol sevinci. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Antalya deplasmanında. kırkıncı golünü atıyor Trendyol Süper Lig'de Mauro Icardi.
Numara Mauro Icardi.
Tekrardan başladı Antalyaspor. Sapiru.
Sevgili futbol severler, sosyal medyadaki yarışmamıza katılarak kazanma şansı yakalayabilirsiniz.
Rakip Torreira araya girdi. Icardi oynadı. Icardi'den de Osimhen'e gönderilen top. Osimhen! Top dışarıda Victor Osimhen. İnanılmaz bir gol kaçırdı Victor Osimhen. Antalya geliyor. Abdülkerim kesti topu. Şimdi Szalai. Salah'dan Michy Batshuayi. Batshuayi'den Osimhen'e. Osimhen ve top ağlarda Victor Osimhen. iki sıfır oluyor. Antalya'da Galatasaray rahatlıyor. Victor Osimhen'in golü. Galatasaray Antalya deplasmanında fark ikiye çıkartıyor. Michy Batshuayi'yi gönderdi. İyi kontrol. Gol vuruşunu yapıyor Victor Osimhen. Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor Antalya deplasmanında. Michy Batshuayi. iki sıfır oldu ve maç bitiyor. Kazanan Galatasaray. Evet, bu bölümde benden bu kadardı. Asıl önemli olan diğer bir bölümde olacak. Galatasaray Porto maçıyla devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.